Herkese merhabalar, ben Sena. Bugün melaminden bahsedeceğim. Melaminin formülü C üç H altı N altı'dır. Erime noktası üç yüz kırk beş santigrat derecedir. Yani çok yüksek sıcaklıklara karşı dayanıklı bir maddedir. İçinde çözünebildiği madde ise sudur. Peki melamin nedir? E, Melamin yapısı itibariyle zor kırılan ve yıllarca kullanılabilen, uzun ömürlü bir malzeme olan, kimyasal ve sadece su içinde çözülebilen organik kökenli bir maddedir. Kütlece yüzde altmış altısını oluşturan azot sayesinde alev almayı geciktirici ve ısıya dayanıklı bir yapıya sahiptir. Yine aşağıda görmüş olduğunuz gibi e, melaminden yapılan mutfak gereçleri ve melaminden, melamin katkılı bir kapıyı görüyoruz. Melamin zehirli ve yanıcı bir kimyasal bileşim olan formaldehit ile birleştiğinde suda çözülmeyen, sert ve zor kırılan bir madde haline gelir. Bu reaksiyon sonunda mutfak tezgahlarının yapı taşı olan melamin reçinesi ve özellikle yalıtım malzemesi olarak kullanılan melamin köpük oluşur. Yine solda görmüş olduğunuz gibi melamin formaldehitin formülü, sağda görmüş olduğunuz ise melamin köpüğün bir resmi. Kimyasal reaksiyondan ortaya çıkan bu iki ürün mutfak dolap ve tezgahları, ses izolasyon ürünleri, sofra ve mutfak malzemeleri, çeşitli kumaşlar, alev almayı geciktiren kimyasallar, temizlik malzemeleri, yazı tahtaları, yer döşemesi, gübre ve hayvan yemi gibi pek çok malzemelerin ya ham maddesi olarak ya da çeşitli maddelerle kimyasal reaksiyonlara sokularak çok daha farklı ürünlerin imal edilmesinde kullanılır. Melamin üretimi. Ee, solda görmüş olduğunuz bir melamin kullanılarak yapılan plakaların üretim aşaması. Sağda görmüş olduğunuz fotoğraf ise melaminlerin preslenerek yapılmasını sağlayan bir pres makinesi. Bunlarla alakalı bir videomuz var. Bu görmüş olduğunuz tozlar e, melamin tozları olarak kullanılıyor. Bunlar preslenerek melaminler elde ediliyor.
那个，哦，还是二二色没牌，哎，二色牌子。
Gördüğünüz gibi yaklaşık iki yüz tonluk bir pres uygulanıyor, sıcak pres ve, e, çift katlı renkler verilerek de melaminler üretiliyor.
我每次跟他说的，我说一次回来这个要检查，说没得说要跑两。
Gördüğünüz gibi sonradan zımparalanarak daha iyi bir şekil vermesi sağlanıyor. E, bu videomuzda ise melamin katkılı plakaların yapım aşamalarını göreceğiz. Bu görmüş olduğunuz plakalar, e, melamin formaldehit katkılı plakalar. Yani aslında laminat da diyebiliriz bunlara.
Peki mutfaklarımızda gördüğümüz desenli melamin kaplar nasıl yapılıyor? Yani o desen nasıl veriliyor? Bir de onları inceleyelim. Yine görmüş olduğunuz gibi preslerde baskılanıyor melaminler. Önceden hazırlanan desen yapışkan yardımıyla tabakların içine yapıştırılacak. Görmüş olduğunuz gibi önceden hazırlanan desenler tabakların içine yerleştirilerek tekrar presleniyorlar. Ve desenli tabaklar oluşmuş oluyor. E yine dediğim gibi solda bir e, melamin formaldehit katkılı, yani laminat dediğimiz e, tahtaların üretimi. Sağda ise bir pres makinesini görüyoruz. E, peki melaminler nerelerde kullanılır? E, melaminin en önemli özelliği sert ve kırılmaz olmasıdır. yetmişli ve seksenli yıllarda birçok tabak üretiminde kullanılan bu madde günümüzde iki yüz veya üç yüz adet farklı ürün yapımında kullanılmaktadır. E, bunlara örnek olarak tabak, tepsi, çatal, kaşık, yapıştırıcılar, tezgahlar, beyaz yazı tahtaları, kapılar ve buna benzer birçok ürün örnek olarak verilebilir. E, yine gördüğünüz gibi melaminden yapılan bir tepsi, bir melamin katkılı kapı, e, yine sofralarımızda kullandığımız melamin tabaklar ve laminant. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.